Kıymetli hemşerilerim, ben Saadet Partisi Belediye Başkanı adayınız Faruk KARATATAR. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. En içten saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Bugün aylardan Ramazan, günlerden Cuma. Ramazanımız, Cumamız mübarek, oruçlarımız, namaz ve niyazlarımız makbul olsun. Değerli Eldivanlı kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler. Eldivanımız Anadolu'nun bağrında yeşillikler, bağlar, bahçeler içinde havasıyla suyuyla nadide bir ilçe. Yareniyle, kadim gelenekleriyle, capcanlı hayatıyla Eldivan biriciktir, göz bebeğimizdir. Gelin görün ki bu şirin ilçemiz genel ve yerelde yanlış yönetimler yüzünden gittikçe küçülen, nüfusu azalan, sürekli göç veren bir ilçe olmuştur maalesef. İktidarın ve yerel yönetimlerinin faiz ve borca dayalı ekonomi anlayışı nedeniyle hayat pahalılığı, enflasyon, belimizi büken zamlar, fahiş kiralar, güvensiz sokaklar, siyasette, adalette, sağlıkta, eğitimde, istihdam ve hizmet alımlarında eşitsizlikler, adam kayırmalar, haksızlıklar, iş bilmezlikler, kısaca Türkiye'de olup biten tüm olumsuzluklar Eldivanımıza da ne yazık ki fazlasıyla yansıdı. Gelir dağılımındaki eşitsizlikler, ahlaki ve manevi çözülme, kavramlarımızın içinin boşaltılması, enflasyon ve hayat pahalılığı ne yazık ki sosyal yapımızı da bozdu. Aile ve akrabalık bağları çözüldü. Güven duygusu yok oldu. Yerel seçimlerin yapılacağı otuz bir Mart'ta son on gün kaldı değerli kardeşlerim. Seçimlere giderken verilen sözlerin birçoğunun tutulmadığı apaçık ortada. Hizmet olarak bize sunulan projeler ise yüksek faiz ödenerek borçlarla yapıldığı için faturalarımıza, gaza, tuza, ekmeğimize, market alışverişlerimize, aşımıza yansıtılarak ve borç, faiz, zam, zulüm olarak bedeli kat be kat fazlasıyla bize ödettirildi. Dar gelirlimiz, emeklimiz, çiftçimiz, asgari ve düşük ücrete mahkum olan halkımız asli ihtiyaçları dururken faiz, fahiş vergilerle, faturalarla bu bedeli ödemeye devam ediyor. Bu çarpık düzenden bir kısım, bir kısım azınlıklar, imtiyazlı kimseler ve iktidara yakın yandaşlar ihya olup kalkınırken emekli, çiftçi, dar gelirli, düşük ücretli Ezildikçe eziliyor, ezilmeye devam ediyor. Bu böyle gitmez, gitmemeli. İktidarın ücretlere yaptığı zamlar da kısa sürede eriyip gidiyor. İktidar partilerinin kamu imkanlarını kullanarak bol keseden dağıttıkları gıda ve benzeri paketlerin iftara yakın ikram ettikleri sıcak pidelerin kaynağını sorgulamak ve seçimlerden sonra bize nasıl astronomik zamlar olarak, zulüm olarak yansıyacağını hesap edip ona göre karar vermek zorundayız. Aksi halde korkarız ki geçtiğimiz yıl Mayıs ayında gerçekleşen seçimlerden sonra akaryakıt başta olmak üzere iğneden ipliğe, gazdan tuza her kalemde her şeyin bedelini halkımıza ödettirdikleri gibi otuz bir Mart'tan sonra da döviz karşısında paramız pul olurken aynı akıbetle karşılaşmamız kaçınılmaz olacaktır. Bu böyle gitmez. Bu böyle gitmemeli değerli kardeşlerim. doksan dört ruhu otuz bir Mart'tan sonra tekrar hayata geçirilmeli. İlla ki hayata geçecek. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Yeter ki taklitlerinden sakınalım. Boş vaatlere kanmayalım. Kıymetli Eldivanlı kardeşlerim, doğup büyüdüğümüz bu şirin ilk Eldivanımızda, kanımız, canımız, ailelerimizde, komşularımızda, dostlarımızda, yavrularımızda güven ve huzur içinde yaşayabilir, el birliğiyle çalışarak sen ben davası gütmeden Allahu Teala'nın ihsan ettiği nimetlerini hakça bölüşebilirdik. Doğrusu buydu ve mümkündü. Tüm partizanlıkları, tarafgirliği, sizden bizden ayrımını, yani hakikatte aramıza çekilen örtüleri bir kenara atsaydık, Eldivan bugün huzurun hakim olduğu, kimsenin yarınından endişe duymadan yaşadığı başka bir Eldivan olurdu. Olmadı. Partizanlık, kayırmacılık, kutuplaşma, ayrımcılık aramıza girdi. Şimdi lütfen ön yargılarınızı bir an için kenara bırakarak sözüme kulak veriniz. İnanın herkesin yarınından endişe ve korku duymadan huzur ve güven içinde yaşadığı başka bir Eldivan hala mümkün. Cennet misali yurdumuzun her köşesi, her taşı gibi Eldivanımız hepimiz için değerli, hepimiz için kıymetli. Sizler de hepimiz de bu eldivanlar olarak biz birbirimiz için de kıymetliyiz. Eldivan bizim evimiz, ortak değerimiz. Konumumuz, makamımız, yaşımız, cinsiyetimiz, kazancımız ne olursa olsun bizim bir vazifemiz var. Emrolunduğun gibi dosdoğru olmak. Dosdoğru olacağız. İsraftan, haramdan, haksızlıktan sakınacağız. Adam kayırmayacak, insanımızı aldatmayacağız. Makam ve mevkiler nihai bir hedef olamaz.
Olmamalıdır. Küçük hesaplar peşinde koşmayalım. Oyların tartılacağı hesap gününün sayılacağı seçim gününden daha önemli olduğuna inanmaktayız. Eğilip bükülmeden, iyilikleri çoğaltarak, kötüyü de kötü bilerek dosdoğru yaşamak mümkün. Hayat ancak böyle güzelleşir. Kazançlarımız ancak böyle bereketlenir. Gelecek nesillerimize ancak böyle iyi bir gelecek bırakabiliriz. Hayatımızı güzelleştirirsek, iyilikleri çoğaltırsak, hak ve adalet merkezi bir saadet dünyası tesis edebilirsek, inanıyoruz ki ahiretimiz de güzelleşecektir. İşte bu nedenle sözünü ettiğimiz bu güzelliklerin ancak Saadet Partimizin Millî Görüş Belediyecilik anlayışıyla mümkün olacağını unutmayalım. Şayet bizi tercih ederseniz bunu başaracağız. Üstelik hep birlikte başaracağız Allah'ın izniyle. Sözlerime son verirken tekraren en kalbi selamlarımı, saygı ve sevgilerimi sunuyor. Barış, huzur ve esenlik içinde nice saadetli bayramlarda buluşmayı Yüce Rabbimizden temenni ve niyaz ediyorum. Sizleri emanetleri asla kaybolmayan Yüce Rabbimize emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm.